Kıymetli Başköylü, Bursalı hemşerilerim, çok değerli basın mensupları, Başköy yöre halkı adına söz almış bulunmaktayım. Burada bulunan herkese saygılarımı sunuyorum. Köyümüz Başköy sınırları içerisinde Aybur Mermer İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi tarafından yıllık 390 bin ton kapasiteli taş kırma eleme tesisi kurmak için yasal süreç başlatılmış. Bu kapsamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüzce bu firmaya ÇED gerekli değildir kararı verildiğini öğrendik. ÇED gerekli değildir kararına karşı itiraz dilekçelerimizi vermek üzere yöre halkıyla birlikte bugün burada Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü önünde toplanmış bulunmaktayız.
Mikrofonu biraz daha yakın.
Başköy, Ortaköy, Koçuköy ve Kadriyeköy sınırları içinde bulunan jeolojik yapısı nedeniyle yoğun yeraltı su kaynaklarının bulunduğu bölgede bugün devasal bir kırma eleme tesisi kurulmak istenmektedir. Öncelikle şu hususu belirtmek isteriz. Biz Başköy halkı olarak bundan yaklaşık 12 sene önce 09.12.2013 tarihinde yine Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü önünde köyümüz ve yakın çevresinde açılmak istenen mermer ocaklarını protesto etmek, mermer firmaları lehine verilen ÇED olumlu kararlarına itiraz etmek için buradaydık. O gün sesimizi duyulmak istenmemiş, itirazlarımız sümen altı edilmek suretiyle firmaların faaliyetine göz yumulmuştur. Uzun süre yargılama sürecinin sonrasında bölgede faaliyet gösteren tüm maden firmaları adına düzenlenen ne kadar izin, ruhsat ve ÇED olumlu veya ÇED gerekli değildir kararı varsa tamamı idare mahkemelerince iptal edilmiştir. İdare mahkemelerine sunulan bilirkişi raporlarında bölgenin jeolojik özelliği ve yoğun yeraltı su kaynaklarına dikkat çekilerek bu bölgede madencilik faaliyetinde bulunamayacağı açıkça ifade edilmiştir.
Köyümde maden istemiyorum. Köyümde maden istemiyoruz. Köyümde maden istemiyoruz.
Bölgenin yoğun yeraltı su kaynaklarına sahip olduğu Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından gayet iyi bilinmesine rağmen sadece proje tanıtım dosyası üzerinden bir değerlendirme yapılmış ve ÇED gerekli değildir kararı verilmiştir.
Kurulmak istenen işletmenin en fazla zararı su kaynaklara vereceği açık iken ve daha önceki yargılama süreçlerinde bu husus bilirkişi raporları ve mahkeme kararları ile açığa çıkmış iken konuyla en ilgili kurumlar olan BUSKİ veya Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden kurum görüşü alınmamıştır. Sadece bu husus dahi ÇED gerekli değildir kararını tesisi sürecince kamu yararına değil firma yararına gözetildiğini ele vermektedir. Kurulmak istenen tesis yakınında Devlet Su İşleri tarafından koruma altına alınan Başköy Suyun Gözü kaynağı, Ortaköy Cumaönü ile Ispatan Çeşme su kaynakları bulunmaktadır. İklim değişikliği ve küresel ısınma etkileri ülkemizde ve dünyada su krizi giderek derinleşmektedir. Yağış rejimlerindeki düzensizlikler, artan kuraklık ve su kaynakları giderek azalması özellikle kırsal bölgede yaşayan halkın suya erişimi ciddi şekilde tehdit etmektedir. Böylesine kritik bir dönemde su kaynaklarının korunması devletin ve yerel yönetimlerin birinci önceliği olmalıdır. Kırma eleme tesisi kurulmak istenildiğinde Bursa'da akla gelmesi gereken en son yer Başköy, Ortaköy, Koçuköy ve Kadriye Köyü kapsayan yoğun su kaynaklarına sahip bu bölge olmalı iken başka yer yokmuş gibi köyümüzün seçilmesi kamu yararıyla bağdaşmamaktadır. Tesisin faaliyete geçmesine izin verilmesi halinde ağır tonajlı kamyonlar yerleşim yerlerimizin içinden dar yollardan geçecek, kazalara davetiye çıkaracaktır. Taş kırma elemeden kaynaklı tozlar ormanlık alanlara ve tarım alanlarına savrulacak, yoğun yağışlarla birlikte yeraltı sularına karışacak ve su kaynaklarımız yine kirlenecek, geçim kaynağımız tarım, hayvancılık olumsuz etkilenecektir. Köyümüzün bir diğer geçim kaynağı olan Çin ve Hollanda'ya ihracat yaptığımız sera çiçekçiliği etkilenecek, kaliteli verim alınamayacak ve köyümüz zarar görecektir. Değerli katılımcılar, yaklaşık 12 yıl sonra bugün burada Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü önündeyiz. Bilinmelidir ki Başköy ve yöre halkı gelecek nesillere emanet aldığımız inancıyla su kaynaklarımıza, ormanlarımıza ve tarım alanlarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Umuyoruz ve diliyoruz ki 12 yıl önce sesimizi duymak istemeyen yönetim anlayışı gitmiş olsun, halkına, çevreye, su kaynaklarına önem ve değer veren bir anlayış gelmiş olsun.
İstiyoruz ki Başköy halkı olarak bir kez daha yargı sürecine gerek kalmadan itiraz ettiğimiz ÇED gerekli değildir kararı bizzat valilik makamı tarafından derhal iptal edilsin. İnsanlar üzülmesin, yorulmasın. Bu anlayışla itiraz dilekçelerimizi Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne sunacağız. Bize destek veren Bursa Kent Konseyi Başkanıma ve DOĞADER Başkanıma ve buradaki katılımcılara sonsuz teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunarız. Sağ olun, var olun.
Yöre halkı adına açıklamayı yapan mücadeleci muhtarımız Nurettin Seymen'e teşekkür ediyoruz. Yıllardır bu mücadelede köylümüzle omuz omuzayız. Havasına, suyuna, toprağına sahip çıkan köylü mücadele ediyorsa biz de yanındayız DOĞADER olarak. Şimdi sözü DOĞADER Başkanı Murat Demir'e bırakıyorum. Şarjı bitti galiba.
Neyse şeyin şarjı bitti ama biz bunsuz da konuşuruz. Evet. Evet, yok, neyse sorun değil, tamam. Sayın Muhtarıma teşekkür ediyorum. Çok anlamlı, dolu dolu bir basın açıklaması yaptı. Her şeyi ayan beyan ortaya koydu aslında. Evet, Başköy ve çevre köyler bu mücadeleye yeni değil. 12 yıl önce Başköy'de 3 tane Başköy'ün çevresine, doğasına, insanına, suyuna zarar verecek olan, vermekte olan madenci şirketi yine böyle hukuksal mücadelemizle, demokratik yöntemlerle yapmış olduğumuz sokak eylemleriyle durdurduk ve iptal ettirdik. Bir kere kazandık, yine kazanacağız. Çünkü haklı biziz. Çünkü orada yaşayan biziz. Ankara'dan birileri köyün nerede olduğunu, ne yediğini, ne içtiğini, ne ektiğini bilmeden, haritadaki yerini bile bilmeden oralara ruhsat veriyor. Bugün Bursa'da su sorunu yaşıyoruz. Doğancı Havzası'nda, Nilüfer Havzası'nda ve Çınarcık Havzası'nda onlarca, yüzlerce vahşi madencilik örneği var. Bu madencilikler arttığı sürece biz Bursa'da çeşmeden içecek su bulamayacağız. Bugün köylülerimiz burada sadece kendi köylerini değil, Bursa'nın suyu için de buradalar. Bizler Bursalılar olarak bu haklı mücadeleye destek olmazsak Bursa yakın zamanda susuzlukta karşı karşıya kalacaktır. Bugün bakıyoruz, çevre etki değerlendirme mevzuatından uzak tutulmuş, iptal edilmiş ÇED etkisine, çevre etki değerlendirme raporuna gerek yok diyor. Kim diyor? Bu bakanlık diyor. Bu bakanlığın adı ne? Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı. Sizin göreviniz çevreyi ve iklimi korumaktır. Çevre ve iklime zarar veren faaliyetleri onaylamak değildir.
Adınız iklim değişikliği. Niçin iklim değişikliği? Dünyada ve ülkede artık bir iklim krizi var. İklim kriziyle mücadele doğal varlıklarımızı, ormanlıklarımızı, meralarımızı, su kaynaklarımızı korumaktan geçer. Onları büyütmekten, geliştirmekten geçer. Onları şirketlere, madenci firmalara vahşi madencilik yapsın diye vermekten geçmez. Bugün bir kez daha buraya geldik. İtiraz dilekçelerimizi vereceğiz. Davalarımızı açacağız ve bu yanlıştan dönmesi için başta Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü olmak üzere herkesi buradan bir kez daha uyarıyoruz. Zafer direnen köylünün olacaktır. Biz doğayı savunuyoruz, yaşamı savunuyoruz.